Peki her ayrılık yas oluyor mu Timur? Her ayrılıkta yas yaşar mıyız biz?
Yani güçlü bağ kurduğumuz şeyler olması lazım. Yani benim için çok değerli bir şey, çok önem verdiğim, çok sevdiğim bir şeyse ondan ayrıldığımda tabii ki kendimi kötü hissediyorum. Çünkü onunla bağlanmışım.
Hı hı. Hı hı.
Bir bağlanma hormonumuz var bizim, oksitosin. Bir şeye ne kadar çok anlam yüklüyorsam, ne kadar çok değer veriyorsam onunla o kadar güçlü bağ kuruyorum.
Hı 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 hı.
Ve o bana o kadar çok doyum veriyor. Beni o kadar iyi hissettiriyor. Tabii uzaklaştığımda da benzer acı çekiyorum.
Hı hı.
Mesela insan kalemine değer veriyorsa kaybettiğinde 5 dakika üzülüyor.
Hı hı.
Ama hiçbir değeri yoksa üzülmüyorsun. Ama özellikle insanlar ilişkilerde çok fazla kötü hissediyorlar.
Hı.
Yani sevdiği insandan, değer verdiği insandan ayrıldığında çok kötü hissediyor.
Hı. Hı.
Tabii bunun dışında ölümler de insanları çok fazla etkiliyor ama mesela insanlar terapiye gidiyorlar. İşte ne bileyim annem babam öldü diye giden az. Ama sevgilimden ayrıldım ya da boşanmak üzereyim. Bu şekilde gidenler daha fazla. O yüzden özellikle duygusal ilişkiler çok güçlü insanlarda tepki yaratıyor ama onun dışında ne bileyim işte bağlandığı okul, işte diplomasını alıyor, işte sizin de dediğiniz gibi iş hayatına giriyor ya da işte başarılı oluyor. Mesela bazı insanlar korkuyor. Diyor işte şirkette müdür oluyor mesela. İyi hissedeceği yerde bir tarafından da bir kaygı hissediyor.
Hı.
Çünkü o pozisyonun değişmesi böyle bir reaksiyon yaratıyor.
Yani aslında diyorsun ki verdiğimiz öneme göre değişiyor ama bazen de mesela işte iyi bir durumda da yani illa kayıp olması gerekmiyor. İyi bir pozisyona geçmek mesela iyi bir ilişkiye, daha sağlıklı bir ilişkiye geçmek bile bazen bir yas oluşturabiliyor.
Evet.
Bir de peki şöyle bir şey yok mu o zaman? Diyelim ki yine sevilen birinin kaybı var, diyorlar ki yası yaşamadı. Yası yeteri kadar yaşamadı, yasını yaşamadı. Yani aslında önem versek de bazen yası yaşayamayabiliyoruz.
Evet. Tabii.
Değil mi?
Yani bilinç dışı yaşamamayı tercih ediyoruz.
Hah, evet.
Aslında iç tarafta bir yer diyor ki onun acısını yaşa.
Hı hı.
Ama bazı insanlar biraz daha böyle iyi hissetmek istiyor, mutlu olmak istiyor. Hep böyle işte sabah uyanayım akşama kadar iyi duygularım olsun.
Hmm.
Ama yas tabii acı veren bir şey.
Hmm.
İyi duyguları da hissetmemiz normal, kötü duygular da.
Doğru.
Ama bir tarafımız böyle belki kaçmak istiyor.